Koş kızım koş. Gel. Gel bakayım gel. <laughs> Niye görmüyorsun kızım beni? Bağırıyorum çağırıyorum sen. Aferin. Aferin kızımın çoraplarına bakar mısınız arkadaşlar? Siz böyle çorap gördünüz mü? He? Böyle desenli çorap gördünüz mü siz? He? Oy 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 oy. Çok güzel çorabınız var hanımefendi. Hanımefendi. Kim var orada? Hadi. Hadi kızım güzel kızım. Hadi kızım benim gel. Gel. Tamam tamam kızım tamam tamam tamam. Tamam kızım tamam koklama beni gel. Karnını doyur gel. Şu çoraplara bakar mısınız arkadaşlar? Eyvahlar olsun. Ha sen buna mı bakıyordun? He, tanıdın mı sen bunu? He kızım. Gel hadi. Gel hadi. Hadi. Hadi bir şeyler yemelisin gel. Gel. Hep sevgi hep sevgi olmaz. Karnımız da doyuracak. Anam bir daha geldi. <laughs> Güzel kuzum. Of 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 of. Şu modaya bakar mısın? Şu tasarıma bakar mısın? Rabbim nasıl yarattın ya Rabbim. Şu çorapların güzelliğine bak. Bir tanesi oy oy gel. Birisini de şuraya koyayım. Birisini de buraya koyayım tamam mı? Hadi suyunuzu da için. Tamam mı kızım? Hadi pasaklı. Hı. Hadi bakayım.